Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı, Türkiye ile Yunanistan arasında Doğu Akdeniz'deki gerilimi düşürmek adına başlatılan diyalog sürecinden memnuniyet duyduğunu açıkladı. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı, Doğu Akdeniz'deki tansiyonu düşürmek için yapılan diplomatik temaslardan memnuniyet duyduğunu açıkladı. Almanya'nın çabasını takdirle karşılıyoruz. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı'ndan, Türkiye ile Yunanistan'ın Doğu Akdeniz'de tansiyonu düşürmek amacıyla başlattığı diyalog sürecine ilişkin açıklama geldi. Bakanlıktan yapılan açıklamada, Türkiye ve Yunanistan'ın tansiyonu düşürmek adına başlattığı diyalog sürecinden memnuniyet duyuyoruz. Almanya'nın tarafları diyalog masasına yeniden getirten çabasını takdirle karşılıyoruz ifadelerine yer verildi. Görüşmelerin gidişatı Yunanistan'ın adımlarına bağlı. Öte yandan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg ile telefonda görüştü. Yunanistan'ın gerginliği tırmandırmasına ve tahriklere rağmen Türkiye'nin sağduyulu ve soğukkanlı tavrından taviz vermediğini vurgulayan Cumhurbaşkanı Erdoğan, gelinen noktada ilan edilen istikşafi görüşmelerin gidişatının Yunanistan'ın ortamı yumuşatmak için atacağı samimi adımlara bağlı olacağını ifade etti.